6 Şubat depremlerinin ardından Adıyaman'da diğer yatırımlar gibi sağlık yatırımları da hız kesmeden devam ediyor. Kahramanmaraş merkezli depremlerde Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi hasar gördü. Hasar gören bina boşaltılarak Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi 400 yataklı Eğitim ve Araştırma Hastanesi binasında hizmet vermeye başladı. Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin yanındaki arazide 2020 yılında inşaatına başlanan yeni Kadın Doğum ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde sona gelindi. Deprem izolatörlü, yangın ve havalandırma sisteminden hasta ilaç dağılımına kadar akıllı bina olarak tasarlanan hastanede hummalı bir çalışma sürüyor. Son rötuşları yapılan hastanenin cihazları yerleştirilirken bir taraftan tefrişat, diğer taraftan temizlik çalışmaları sürüyor. Açılmasına sayılı günler kalan hastane, kentteki sağlık hizmetlerinin kalitesini daha da arttıracak.
Eğitim Araştırma Hastanesi ek binamızdayız. Kadın Doğum Çocuk Hastalıkları Hastanesi olarak planlandı bu bina. 360 yatak kapasiteli, 66 polikliniği olan 9 ameliyathanesi, 50 yeni doğan yoğun bakım, 14 çocuk yoğun bakım, 12 erişkin yoğun bakımdan oluşan büyük bir yapı bu. Bu kompleks içinde Onkoloji Tanı Tedavi Merkezimiz, kreşimiz, İl Sağlık Müdürlüğü binamızda mevcut. Uzun zamandır ilimize kazandırmaya çalıştığımız bir yatırım. Bir an önce hizmete açmak için ciddi bir uğraş içindeyiz. Tüm başhekimlik, müdürlük ve bakanlık ekiplerimizde. İnşallah yakın zamanda bu hastaneyi hizmete kazandıracağız ve ilimizde ciddi bir rahatlamaya kavuşacağız.
İlimize yeni kazandırmış olduğumuz bu hastanede en önemli özellik olarak deprem izolatörünün olması, özellikle deprem bölgesinde yaşayan hem biz hem vatandaşlarımız açısından bize bir güven telkin ediyor. Onun dışında yangın sistemleri, havalandırma sistemleri, hastaların her türlü ihtiyaçlarının karşılanması açısından hastalara farklı alanlarda büyük kolaylıklar sağlayacak şekilde dizayn edildi hastanemiz.